Jungle.
yirmi Türkiye'den merhaba arkadaşlar. Ee, sizlere bugün tarih saat düzeltmeyi göstereceğiz arkadaşlar. Öncelikle teybimizin e, saatini değiştirmek için ayarlara gireceğiz. Şuradan ışık verelim. Şu ikinci tuşa basıyoruz arkadaşlar. Burada ayarlar var. Ayarlara basıyoruz. Burada zaman dilimini giriyoruz. Buradan herhangi bir şekilde artı üç olan herhangi bir şehri seçiyoruz arkadaşlar. Ben Bağdat'ı seçeyim. Ve şu an saatimiz aslında düzgün, bizde bir problem yok ama şu an baktığınız kadarıyla saat zaten normaldir arkadaşlar. Şimdi e, eğer bir de arkadaşlar yine ikinci menüde şurada genel var. Bu genele giriyoruz. Buranın şifresi altı tane sekizdir. dört oldu, beş, altı. OK'ye basıyoruz. Burada bir de G P S zamanı otomatik düzelt var. Bunu da kaldırdığınız zaman arkadaşlar herhangi bir problem yaşamazsınız. Ee, bu kadar anlatacağımız bu kadardır arkadaşlar. Tüm destek ve yardım taleplerinizi yirmi Türkiye sayfasına cevaplayabilirsiniz. Lütfen Facebook'tan bizi takip edin.